Merhaba arkadaşlar, ben Bartu. Bugün sizlerle beraber FNAF Five Nights at Freddy's yeni FNAF oynayacağız. Evet. Bakalım, hadi bakalım başlayalım. Yes mi no mu? Yes. Ya ilk geceden başlayacak hocam. O Freddy abi. E, Freddy. Mahmuder. Evet, ben şu an Michael olmam lazım. FNAF hikayesini biliyorum. Ee, Michael kim deseniz bir güvenlik yani mantıklı olarak. Ama ilk gece çok kolay ya. Of of. Neyse artık oynayalım bari, ne yapalım. Tongay arama. Dur. Arkadaşlar, eğer siz bilmiyorsunuz ya karakterleri. Bu mesela tavşan Bonnie. Şu sarı olan ee, tavuk işte Chica. Freddy. Şu ayı. B C kamerası çok önemli çünkü burada Fox diye bir tane T iki var. T iki hatta size göstereyim. Ee, bilmeyenler için Foxy bu. Böyle bir hızlı koşar. Neyse oyunumuza geçelim. Ben bir saflık attım ama neyse. Saati hiçbir şey olmuyor. Neyse. Ben birkaç dakika, birkaç dakika sonra geliyorum. Böyle boş duruyorum ya. Hayırlısı. Arkadaşlar, ben bu oyunu hileli yükledim. Yani maalesef. Gerçi alabilirim aslında. Ama bunun parası. Robotlar hareket ediyor. Yani mantıklı oyunda karakterler hareket edecek. Başka ne olacak? Ee, karakterlerin amacı anlatayım. Anlatayım. Ee, Bonnie sol kapıdan gelir. Mesela birkaç kameradan gelir. Yani şöyle diyeyim. Şöyle gider Bonnie, bakın. Bu kameralardan gider. Şöyle gelir gelir gelir. Buraya geldiği zaman burada birazcık bekler. Sonra bizim olduğumuz bölge gelir. Yani şuraya gelir. Chica aynı şekilde. Ama Chica buradan gelir. Buraya geçer. Ondan sonra sağ kameraya gider. Ondan sonra buraya ve şuraya gider. Burada birazcık bekler. Aynı şekilde bize saldırır. Peki robotlar geldiği zaman ne yapacağız? Burada doğru yazıyor burada, yani kapı. <laughs> Türkçemiz var yani. İngilizcemiz var. Bunu kapatıyoruz. Foxy de Bonnie için de aynı. Kapı olduğu zaman buradan bakabiliriz. Eğer burada Fox Bonnie'nin gölgesi olursa şurada.
Orada işte. Demek ki Bonnie geliyor anlamına geliyor. Yani Bonnie hala var anlamına geliyordur. Chica'da da aynı. Bu eğer burada Chica'nın kafasını görürsek şu camda, demek ki Chica var diyelim demektir. Yani öyle. Freddy, Freddy Chica'yla aynı yerden gelir. Bunun dört aşaması var. Birinci aşama buraya gelir. İkinci aşama buraya gelir. Şuraya. Üç de buraya. Pardon, beş aşama falanmış. Beşinci aşamada eğer burada eğer buradaysa ben kapıyı kapattım çünkü affedersin bu e, sesi yapa yapmaz affedersin beni öldürdü yani. Kapıyı kapatamadım bile. Yani o yüzden kapatacağım erkenden. Foxy Foxy'nin dört aşaması vardır. Aşama yani dört. Şöyle. Foxy ilk önce perdeyi açar. Birinci aşamada. İkinci aşamada buraya gelir. Ben de pardon, bu ikinci aşamada, bu üç. Karıştırdım. Birinci aşamada perde. Tam ikinci aşamada açıyor kapıyı. Şey, perdeyi. Üçte burada duruyor. Dörtte de iki A'da duruyor. Dost durmuyor da direkten bana koşuyor. Foxy eğer burada görürse hemen burada kapıyı kapatmam lazım. Kapatamazsam nane yeriz. Aa, saat üç, saat üç oldu ve bu saatte geldiler. Yani şimdi bunu arayacağız. Gördüğünüz gibi Bonnie. Hatta bir şey açayım görmüyorsun. Aha, kör oldum lan. Bu Bonnie. Mamuder. Yer değiştirdi. Chica, Bonnie başka yerde. Aha. Nadir posterlerden birini yakaladım. Bu nadir poster bu arada. Bu nadir olur yani. Şimdi ben onu kapatayım mı? Gidecek. Aynen. Oğlum. Oyunu güzel gördü. Bonnie. He, Bonnie B B'di. Bu arada Chica arkadaşlar. Gölgeden anlarsınız, bakın Chica. <coughs> Koridor çok güzel. Arkadaş ne pilmiş be. Şu an hiçbiri gelmedi. Hı? Oha. Bonnie. Aa bak Bonnie buraya gelecek. Yok. Aa Bonnie buraya geldi. Normalde oradan buraya gelir. Lan. Korkuyorum. Kalbim atıyor mu? Lan. Saat beş. İlk kim gelecek? Saat beş. Abi çok erken geldiler. Tamam çıkın nerede? Çıkın kaç bakalım orada. Hı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu Bonnie. He, demek istediğim işte bu gölge arkadaşlar. Eğer bu gölge giderse demek ki Bonnie gitmiştir. Fark ettiyseniz Bonnie'nin gölgesi çocuk ruhu gibi. Yani çocuk gibi. Aa bitti gece.
Ee, hikaye bilmiyorsanız Bonnie yani bu FNAF'taki Five Nights at Freddy's'teki robotların birçoğunun içinde ruh var. Sebebi bir katilden çıkıyor. Yani öyle bir hikaye. Siz gidin araştırın yani. Ben çok anlamayacağım o konuda. İlk saatlerde bir şey olmuyor da ikinci saatte çok bir şey oluyor ya. Kelebek ne demekti lan? Oha. Bonnie. Burada şu an buralarda beyaz ama kapalı. Baksana Bonnie orada geçmiş. Buraya mı geldin? Oğlum bu ne? Daha şimdi bir saat. Ha? Chica gelebilirsin falan. Chica da olabilirsin. Ha. Sanırım Foxy kalmamış. Yok. Yok lan. Ne ara geldin eşek. Eşek bu. <coughs> Chica buraya gelmiş.
Bonnie hemen saldırma pozisyonunda. Foxy bakalım. Foxy bir şey yapmıyor. İkisi şu an aynı yerde. altmış yedi. İkisi saldırabilir şimdi. Oraya geldi. Chica aynı yerde. Ben o sırada Foxy'nin kamerasını verdi. Tamam. Şu an bir şey yok. Chica ilgili bir şey yok. Bonnie, Bonnie hala orada. Ee, tamam. Foxy ilgili bir şey yok. Gitti mi lan? Kardeş çok duruyor. Oğlum bir gitsene. Ne şükür lan. Chica. Geleceksin gel lan. Saat üç saat var. Oğlum gideceksin git hemen. Tit tit. Chica bir gitti. Gelmemiştir o şimdi. Burada var. Bonnie tam orada. Şu an Bonnie yerde Chica. Aynı yerde. Nerede? Bırak falan mı gidiyor acaba? Ben gel. <clears throat> Ho ho ho. Bonnie yok. Tamam. Heh. Çok kilitlisin Chica ya.
Allah sen büyüksün. Bak. İki gelecek ama. Saat beş oldu. Koşalım. Beş ol artık. Beş olmuyor. Ya. Saat altı olmuyor ya. Azıcık da sağda. Değil yani. Yes be. Neyse arkadaşlar, ben gidiyorum. Hadi bay bay.